Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yedi yüz altmış abone oluşumu kutluyorum. Yani yedi yüz altmış diyorum ama yedi yüz altmış yedi abonem var. Ee, yani sürekli alıp çoğaldığı için yedi yüz altmış diyorum. Neyse. Keki göstereyim. Kendim yaptım. Çok güzel değil mi? Böyle hep de böyle malzemeler alıp da yaptım. Ay devriliyor. Bunu yapması bir saatimi aldı. Tamam, çikolatası dolmuş. Yani bunu yapması bir saatimi aldı. Çünkü yani kendim aldım. Kendim malzemeleri birleştirip bir şeyler yaptım. Ee, bu kek bir katlık değil bu arada. İki tane aldım. İki katlı yaptım. Birazcık büyük olsun diye. Ve bu çubuklardan böyle çubuk ve çikolata yan yana veriliyor ya pakette. Onlardan aldım. Böyle bandırıp bandırıp koydum. Çok tatlı oldu. Zaten mum da almamıştım. Mumlar daha pahalıydı. Ben de bu çubuklardan alayım dedim. Böyle daha güzel oldu bence. Ve burası neden böyle diyorsanız şurası ee, sürekli yıkılıyordu. Düzeltemiyordum. Ee, düzeltiyordum ama geri bozuluyordu. Ben de böyle akıyormuş gibi bir görüntü vermek istedim. Böyle oldu. Bence gayet de güzel oldu. Burası da bayağı çatlamıştı. Orayı da böyle doldurdum. Güzel oldu. Yapması bir saatimi <laughs> aldı. Saçma. Yani küçücük şey bir saatimi aldı. Ama yani sizin için yaptım. Bu özel bir kek. Şöyle. Çok güzel olmadı mı? <laughs> Aşırı güzel. Bu yüzden bir saatimi aldı bak. Görüyorsunuz şu an. Bak şöyle çikolatayla doldurdum orayı. Bu kaşıkla yaptım. Her yerine bu kaşıkla böyle yaptım. Birkaç düzeltme daha yapalım. Yani diğer kanallar sadece normal bir kek alıp bir de mum alıyor, öyle yapıyor ama ben biraz daha özel olsun dedim sizin için. Yani uzun süredir ben hiç kutlama yapmıyorum. Normalde ben elli abone olduğumda yapacaktım. Vaktim olmadı, yapamadım. yüz abone oldum, yapacaktım, yine yapmadım. Vaktim olmadı. yedi yüz abone oluşumda da yapacaktım. <laughs> Yine vaktim olmadı. Yani hiçbir zaman vaktim olmadı. Ama baktım bu sefer vaktim var. Hem bakın marketteyim. Annem Coco Pops almamı istemiş. Ben de bu anı kutlamak için bir kek yapayım dedim. Onun için de malzemeler aldım, böyle yaptım. Yani Keşke bir de vaktim olaydı. Yani eğer vaktim olsaydı ben elli abone olduğumda da, yüz abone olduğumda da, iki yüzde olduğumda da, üç yüzde de, dört yüzde de, beş yüzde de, altı yüz, yedi yüz her zaman yapardım. Hey, hayır, parça çıktı. Ne olur. Geri gir oraya. Ha. Neyse. Böyle bir kek işte. Yani güzeldir inşallah, beğenmişsinizdir. Yani şurayı da pek beğendiğinizi düşünmüyorum. Bence burası pek de güzel olmadı. Baksana şuralar hep böyle boş oldu. Çubuk şuradan görünüyor. Buralar hiç eşit olmadı. Ama yapmaya çalıştım bir şeyler yani. Ama inşallah beğenmişsinizdir. Bir saatimi aldı çünkü. Aşırı zordu. Şu çubuklar da sürekli devriliyor. Çok sinirimi bozdu. Bir an hepsini çıkartmayı düşünmüştüm ama vazgeçtim. Ha, kek yamuk duruyor. Neyse. Keki bugün yaptım. Normalde bu videoyu yarın çekecektim ama bugün çekeyim yoksa bu kek bozulacak dedim. Bugün çekiyorum şu an. Nasıl oldu? Hı. Ve ben bu kanalı asla kapatmayacağım. İstemiyorum. Çok da yani bu kadar pırlanta şekerim var. Bu arada size pırlanta şekerim diyorum. Çünkü hoşuma gidiyor. Aboneler yanlış, pırlanta şekerleri doğru. Ah hey. Şöyle düzelteceğim. Tamam. Oldu. İlla küçücük bir ayrıntıyla düzelteceğim yani. Siz beğendiniz mi ya? Ben bunu sizin için yaptım çünkü. Bu kutlama da sizin için. İnşallah güzeldir. Ya ben bu keki ne yapacağım şimdi? Çok güzel oldu. Hı. Ben bunu yiyemem de ya. Aşırı tatlı güzel bir şey oldu yani. Bir saatlik yemeğim.
Ne yapsam? Neyse, e, bu arada yılbaşına da az kaldı ya, aşırı mutluyum ve size bazı tavsiyeler vereceğim. Eğer o sene hep böyle isteğiniz varsa e, o yıl e, iki bin yirmi altıya girerken namaz kılın. İstediğiniz şeyler hep olur. Yani dileğinizi dileyin namazdan sonra. Ama böyle acele falan etmeyin, sakin olun. Çünkü acele işe şeytan karışır. Her yerde atasözü var. Neyse. Bir de e, o sene arkadaşınızla e, birlikte olmak istiyorsanız, hiç ayrılmak istemiyorsanız e, o yıla girerken arkadaşınızla birlikte olun. Ama bu nasıl mümkün olabilir? Ha? Gece yarısı arkadaşımla nasıl birlikte olabilirim? Nasıl buluşabilirim? Hiç kimse izin vermez yani. Keşke buluşabilseydik ha. Yani öyle bir teori var, bilmiyorum. Yani teori de değil de birileri söylüyor. Yani iki bin yirmi altıya girerken birlikte olduğunuz arkadaşınızla o sene hep birlikte olursunuz diyorlar da. Doğru mu lan bu? Neyse, e, ben iki bin yirmi altıda da hep sizinle birlikte olacağım sizinle. Çünkü video çekeceğim. <laughs> Bir de bak, benim kanalıma sürekli abone olup daha sonra abonelikten çıkan birileri var ama o kim? Sürekli. Ee, bir gün bakıyorum abonem bir tık yukarı çıkmış. Yani bir abone artmış. Sonraki gün bakıyorum bir tık azalmış. Yani bir abone azalmış. Sonraki gün yine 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 yine. Neden? Kim yapıyor bunu? Yani bir short videoma yazsın artık. Kim yapıyorsa sürekli bu abone olup abonelikten çıkan kişi kimse yazsın bir short videolarıma. Çünkü normal uzun videolarımın yorumları hep kapalı oluyor bu arada. Bu yorumları ben kapatmıyorum. Kendinden kapanıyor ve ben açamıyorum. Neden bilmiyorum. Ben bir şey mi yaptım? Ne halt yedim, ne yedim ki? Yani yorumları açmaya çalışıyorum. Açılmıyor. Siz de bana yorum yazamıyorsunuz. Sinirleniyorum. Yani ben o paket açılma videolarına da hep sizden fikir alıyorum ya. Yani sizden fikir almam lazım ama alamıyorum videonun yorumları kapalı olduğu için. Neyse. Ben bu pastayı bir kesmeye çalışayım en iyisi. <laughs> Yani çalışacağım. Ama çok güzel. <laughs> Ben bunu nasıl böyle keseceğim? Aşırı tatlı bir şey. Neyse. Bir dakika bir deneyeyim. Bekleyin siz.
Bir şeyler deneyeceğim, çabalayacağım. Ay. Korkuyorum. Şurasını çizdim bak. Şu kısım benim, şurası sizin. Alın, şurası sizin. Burası full sizin, alın bakayım. Al bakayım, al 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 al. Yiyeceksin. Neyse tamam, daha fazla göstermeyeceğim. Canınız çekti, farkındayım. Göz hakkı. Göz hakkına girmek istemiyorum. Ama girdim. Neyse. Dileğim bu kanalda hep böyle mutlu kalmak. Bir de hani şu linçleyenler var ya. Böyle linçleyince bizim üzüldüğümüzü sanıyorlar ya hani. Ama keşfetimizi açıyorlar. Nasıl üzüldük ki biz buna? Yani gerçekten üzüldüğümüzü falan mı sanıyorlar? Beni de linçleyenler oldu ama az. Zaten onlara üzülmüyorum çünkü keşfetim açılıyor. Aksine mutlu oluyorum yani. Gerçekten bizim üzüldüğümüzü zannediyorlar mı acaba? Bence boşuna linçliyorlar. Üzeceğiz derken mutlu ediyorlar bizi. Neyse, e, iki bin yirmi iki işte konuşmayı unuttum. <laughs> iki bin yirmi altıya girerken de video çekeceğim. Çekmezsem olmaz. Tamam. Neyse tamam. Bu videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Siz benim pırlanta şekerlerimsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.